Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haberler yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Afra Saraçoğlu'nun eski sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun yeni sevgilisi e, fotoğraflandı. İşte yeni aşkı sizlere takdim ediyoruz. Dilan Çiçek Deniz ve Mert Yazıcıoğlu çifti birkaç gün önce Zekeriyaköy'de bir mekanda görüntülendiler. İçeriye el ele giren çiftin bir haftadır görüştükleri, birbirlerini tanıma aşamasında oldukları öğrenildi. İşte arkadaşlar, yeni çiftimizden ilk görüntüleri kanalımızda paylaşıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.